Merhabalar dostlar, arkadaşlar on altı Ekim iki bin yirmi beş bugün tavan ve taban olan hisselere şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Bir hissemiz arkadaşlar yarın tekrar tavan olma ihtimali var. Bunu belirtelim. Tabi bunları kimler görüyor arkadaşlar? Bunları aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız da profil kısmından arkadaşlar TikTok'taki profil kısmından abonelik kısmından abone olan arkadaşlarımız görebiliyor, onu söyleyelim. Şimdi hemen şöyle baktığımız zaman arkadaşlar İ E H'nun tabanında iki milyon sekiz yüz bin adet var gözüküyor. Dofre B'nin dört yüz yetmiş sekiz bin, Petkim'in on üç milyon, Kart Kredi Factoring'in arkadaşlar bir milyon. Bunun için Hedef G S bir milyon iki yüz seksen bin, Marmara Holding yirmi milyon ki Marmara'ya dün demiştik bakın arkadaşlar dikkat edin diye tekrar taban olabilir diye. Cemaş'a baktığımız zaman otuz altı bin adet ve İhlas'a baktığımız zaman yedi yüz on bir bin adet tabanda bekleyen adetleri var diyelim. Ve tavan kısmına baktığımız zaman Lüks Kadife'de yüz seksen üç bin, İş B T R'de dokuz adet, Burçe'de üç milyon yedi yüz bin, Burva'da yüz elli yedi bin, Artemis'e baktığımız zaman üç yüz kırk beş bin, Fonet altı milyon yedi yüz bin, Pinsu altmış yedi bin, Monditre Kutusam yetmiş bir bin, Intem seksen altı bin, ÖzGYO'da arkadaşlar beş nokta sekiz milyon tavanda bekleyen var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar yarın tekrar tavan olma ihtimali diğerlerinden daha kuvvetli, onu söyleyelim diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız arkadaşlar.